Bu Avrupa'da toplumun bahsettiğim gibi kalıcı olmamayı düşünerek gelen toplumun yerleşik hayata geçmesi iki nesil sonra anca netleşmeye başlıyor. Çünkü gitmek isteyenler bir bakıyorlar ki çoluk çocuk büyümüş, gidemiyor. Burada kaldılar. Ne yapacaklar? Yine burada bir öz eleştiri yaparak yeni nesli de aynı kendi düşüncelerine adapte etmeye çalışıyorlar. Bu niye? Burada yetişen çoluk çocuk büyük kız ve erkek çocukların da iş hayatına atılıyorlar. Biri fabrikada, kimi inşaatta iş bulup hani maddi açıdan daha güçlenip daha öyle bir gitmeyi hedefliyorlar. Sonra bakıyorlar ki bizim büyüklerimiz, buradaki yaşayan toplumumuzdaki insanlar giden yok. Yani bu hayata sadece çalışma babında gelmedik. Bunun okulu var, siyaseti var, politikası var. Bunlardan buradan gideceğimiz için gidilecek düşüncesiyle hep geri kalınmış. Bazı haklarda, bazı şeylerde geri kalınıyor. Bunlar kazanımlarımızı koruyamıyoruz. Ne politikacımız, ne siyasetçimiz, ne avukatımız, ne doktorumuz. Sonuçta yani burada olduğun zaman en azından daha bir güvende hissedebiliyor insan. Bu tarz bu başarıların olmasını zamanla öğrenmişiz ama yeterli mi? Yetersiz. Yani gençlerimiz daha son zamanlarda yeni yeni bu oluşumlarda kendilerine yer edinmeye çalışıyorlar. Siyasi, politik olsun, ekonomik olsun. Bu iki nesilden sonra Avrupa'daki hayat bizim toplumumuz açısından başka bir şekillenmeye, başka bir boyuta geçiyor. Bu araştırmalarımızda resimlere bakarken bile insanın içi sızlıyor.
Yaşananları, valizini eline alıp sırtına yorganını sarıp gurbete giden, geride sevdiklerini bırakmış insanların o resimlerini görünce sanki yaşıyoruz. Onlar yaşamış daha dertli, daha derin boyutta ama biz bunu yüzeysel de olsa onun o sızlamayı hissedebiliyoruz.
Dedelerimiz buraya geldiklerinde hiçbir şey anlamıyorduk. İlk başta çok soruyordum dedeme, niye buraya geldiniz, niye burada ne yapmaya çalıştınız? Dedem bana başta anlatar ki biz buraya işe geldik diyor, anlatıyordu. Sonra da işte yavaş yavaş başta zor anlıyordum. Diyorum, tuhafıma gidiyordu. Çünkü ben burada doğdum. Dedem Türkiye'den burada Fransa'ya geldi, Avrupa'ya geldi. Ondan dolayı öyle.
Şöyle diyerek bitirelim. Bizim Avrupa'daki varlığımız ne Avrupalı ne Türk. <laughs> Arada bir yapıda. Nasıl diyeyim yani, ne tam Avrupalıyız ne de tam Türk. Çünkü burada iki kültürün arasında yeni yetişen yeni bir nesil var. Ve biz bu yetişen yeni nesile 60 yıllık tarihin öğretilmesini, anlatılmasını sağlamak açısından bir çalışma yaptık. Temennimiz bunun anlaşılır olması, saygı, sevgi çerçevesinde bilinçli bir şekilde topluma, yeni nesle aktarılmasını sağlamaktır. Kendi bakış açımızla ekibimizle bu projeyi yapmak istedik, yaptık, yapıyoruz inşallah. Yani düşüncemiz bunu, çünkü 60 yıllık bir nesli yaşanmışlığı 1 saat 45 dakikaya veya sığdırmak değil. Başlangıçtaki amacımız bu. İlerleyen dönemlerde nasip olursa bunu seri haline getirmeyi de düşünüyoruz. Projelerimiz açısından projelerimizde bu da var. Umarız beğenirsiniz. Anlatmak istediklerimizi anlarsınız umarım. Umarız diyelim. Çünkü Bütün bu hissiyatı taşıyanların sesi olmaya çalışıyoruz biz. İşte bu düşünceyle bu çalışmayı yaptık ve bitiriyoruz. Saygılar bizden.